İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar sabah seans açılmadan, daha doğrusu açıldıktan hemen sonra Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik A Ş'den ihale süreci ve sonucu hakkında bir bilgilendirme geldi. Tabi hisseye bugün çok faydası oldu mu? Yok arkadaşlar, çok da olmadı. Çünkü endeks bayağı bir kötüydü. Gün içerisinde dalgalı seyretti. İhaleyi açan Irak Elektrik Bakanlığı ihale bedeli yirmi dokuz milyon altı yüz seksen bin Amerikan doları karşımıza çıkıyor. Haber kısaca, şirketimiz Irak Elektrik Bakanlığı tarafından düzenlenen toplamda yirmi dokuz milyon altı yüz seksen bin Amerikan doları tutarında yüz kırk altı iki bin yirmi dört nolu Extension of dört yüz kilowatt Salah Al-Din dört yüz kilowatt Kaira Substation projesi diye arkadaşlar okuyabildiysek adlı ihaleyi kazanmış olup sözleşme imzasına davet edilmiştir diyor. Şimdi yirmi dokuz milyon altı yüz seksen bin Amerikan doları arkadaşlar, bir doların otuz beş lira otuz dört kuruş olduğunu düşünürsek bir milyar kırk sekiz milyon arkadaşlar civarında Türk lirası olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar endeks kötüydü. Hisse de belki bundan çok da faydalanamadı. Endeks eksi sıfır nokta seksen bir ile kapattı gözüküyor. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.